Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor uzman isimden sekiz üzeri deprem beklendiğini açıkladı ve ayrıntıları aktardı. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ee, Profesör Doktor yaptığı açıklamada Şükrü Ersoy, Ege ve Akdeniz beşik gibi sallanıyor. Son olarak Muğla'nın Datça ilçesinde beş nokta beş şiddetinde deprem meydana gelmişti ve tedirginlik yarattı. Deprem uzmanı Şükrü Ersoy ise şöyle bir açıklama yaptı ki, Ege ve Akdeniz'de depremlere ilişkin yaptığı açıklamada Türkiye sınırları içerisinde bulunmamasına karşın Girit ile bu bölge arasında yerde sekiz üzerinde olan depremlerin yaşanabileceğini söyleyen Ersoy, hem deprem olabilir deniz içinde olduğu için kritik bir tsunami meydana gelebilir ve volkanlarda da faaliyet geçebilir dedi. Kritik bir bölgeye yeni deprem gelebilir açıklaması geldi. Ersoy, Datça açıklarında beş nokta beşlik deprem için bunun ardından bir deprem gelir mi? Elbette gelir. Burası o kadar kritik yerlerden bir tanesi ki açıklamasında bulundu ve bu alanın her zaman deprem oluşturabilecek yapıda olduğunu da belirtti. Ve sekiz büyüklüğünde ve sekizin üzerinde de depremler üretebilecek bir fay hattıdır dedi. Ee, vardır dememiz mümkün değil. Kışın da deprem olabilir, yazın da deprem olabilir. Yazın olması şu anda tesadüf olarak söylemek gerekiyor yorumunda bulundu. Ve yapı stokları yenilenmeli dedi. Ee, Türkiye'de her on binadan sekizi riskli. beşte, beş nokta beşte hasar meydana gelmez. Demek ki zafiyet var. O yüzden güçlü yapılar depreme güvenli yapılar yapmamız gerekiyor dedi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.